Ege Denizi'nin kıyısında, zeytin ağaçları ve bağlar arasında saklı bir yarımada. Urla, tarihi, doğası, gastronomisi ve kültürel mirasıyla İzmir'in en özel ilçelerinden biridir. Binlerce yıllık geçmişiyle Urla, geçmişle bugünü aynı mekanda buluşturan eşsiz bir Ege yerleşimidir. Urla'nın tarihi antik çağlara kadar uzanır. Klazomenai Antik Kenti, Anadolu'nun en eski zeytinyağı üretim merkezlerinden biridir. Antik limanı, işlikleri ve kent dokusuyla Urla'nın tarımsal ve ticari geçmişini günümüze taşır. Malgaç Emir, Malgaça Höyüğü, bölgenin tarih öncesi dönemlerine ışık tutan önemli bir arkeolojik alandır. Urla merkez ve köy yerleşimleri, taş evleri, dar sokakları ve geleneksel mimarisiyle kültürel sürekliliği yansıtır. Urla, Ege'nin doğal peyzaj karakterini en saf haliyle sunar. Urla Yarımadası, kıyı ekosistemleri, maki bitki örtüsü ve zeytinlikleriyle biyolojik çeşitlilik açısından zengindir. Demircili, Altınköy ve Özbek koyları, doğal plajları ve berrak deniziyle öne çıkar. Zeytinlikler ve bağ alanları, Urla'nın kırsal peyzaj kimliğinin temelini oluşturur. Urla, sadece görülen değil, deneyimlenen bir yerdir. Urla Sanat Sokağı, yerel sanatçıların ve zanaatkarların üretim alanıdır. Bağ rotası, şarap üretimi, gastronomi ve kırsal turizmi bir araya getirir. Yerel pazarlar ve köy meydanları, Urla'nın sosyal yaşamının kalbidir. Sürdürülebilir tarım, ekoturizm ve kırsal kalkınma, tarihi ve doğal alanların korunması, yerel kültür ve gastronomi. Urla, doğaya saygılı, insan ölçekli ve kültürel mirasını koruyan bir yaşam biçimini temsil eder. Urla sadece bir destinasyon değil, doğayla, tarihle ve insanla kurulan güçlü bir bağdır. Ege'nin dinginliği, Urla'nın kimliğinde hayat bulur.